Çok güzel kokuyor. Dayanamadım.
Siz de ister misiniz bir tane?
Hayır demem. Ama sana zahmet olmasın.
Zahmet olmaz. Hatta şey yapalım. Siz buyurun buna böyle başlayın. Ben de diğerini atayım. O sırada olur zaten. Çay mı kahve mi?
Çay. Çay varsa içerim.
Tamam.
O zaman ben geçiyorum.
Ha, tabii tabii buyurun ben çay getiriyorum hemen. Yani biz o filmi en az 5 kere izledik. Bir de her seferinde aynı yerinde şey diyor. Keşke eve dönmeseydi. Çok da tatlı oluyor o zaman.
Biliyorum o sahneyi. Bence artık yeni bir film bulma zamanı geldi.
Ve Zeynep çok üzülür buna. Yani tamam biraz sıkıcı oluyor ama o kadar çok seviyor ki ben defalarca izlerim filmi onun için. Bu arada bence siz de sıkıldığınızı belli etmeyin. Bozulur sonra.
Doğru söylüyorsun. Ama bize de yazık değil mi?
Yani bence insan bir işi gerçekten severek yaparsa ona hiçbir şey külfet gelmez. Her şeyi severek yapar.
Zeynep çok şanslı bir çocuk. Senin yanında olduğu için. Senin hayata tutunduğu için.
Ben üzerime düşeni yapıyorum sadece.
Ya bu bir görevden çok daha fazlası Nazlı. Yani bunu görmemek için kör olmak bile yetmez. Ve ben bunu Zeynep'in her halinden görebiliyorum. Yarın bence izin yapmalısın.
Yani evden uzaklaşmak için mi? Yoksa normal izin mi?
Normal izin tabii ki.
Teşekkür ederim.
Kendine bir gün belirle. O gün senin izin günün olsun.
Zeynep.
Evdekiler ya da ben bir şekilde hallederiz. Merak etme sen.
Peki madem.
Yani nihayetinde senin de bir ailen var. Buranın dışında bir hayatın var. Bunu yok sayamam.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
İyi o zaman. Sana iyi geceler.
İyi geceler.
Bırak uğraşma. Geç oldu zaten. Yarın sabah hallederler.
Birkaç parça şey zaten. Hem Hatice ablaya ayıp olmasın. Kirli bulmasın mutfağı sabah.
İyi madem. O zaman sana kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ha, bu arada tost çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Biliyor musun? Biz bugün annemle anne kız oyunu oynadık.
Öyle mi?
Hadi gel annene bakalım ne yapıyor diye.
Ben bunu geri vermek istedim. Gerek kalmadı çünkü artık.
Bugün iznini niye kullanmadın?
Yani çok önemli bir şey olana kadar izin kullanmayı düşünmüyorum. Zaten Zeynep'le sadece bir yılımız var. Ben o sürede yanında olmak istiyorum.
<laughs> Bak şimdi ne diyecek, iyi dinle.
58. Balıkesir Başpehlivanlık finalleri. Çok iyi. Seninle bir ortak noktamız olacak gibi Rıfkı. Rıfkı değil, Rıfkı. 47, 48, 49, 50, sıkıldım. Eyvah, yuvarlanıyorlar. Kaç çabuk kaç. Gördün mü, merdivende düşmüş oturuyor. <laughs> Evet.
Sen yemiyorsun bunlardan. Uzanamıyorsun sanırım.
Allah.
Teşekkür ederim. Ben alırdım aslında.
Anne şimdi dikkat et, çok komik bir şey olacak.
Sakın oraya gitmesin.
Gitti bile. <laughs> Bence çıkar. Baba, sen izlemiyorsun ama. Bak buraya çok dikkat et.
Uyumuşlar.
Uyumuşlar.
En iyisi yataklarını taşıyalım.
Seni ben alayım. Seni yukarıya taşıman zor olur.
Yalnız sadece adım Nazlı.
Nazlı. Ben alırım.
Peki. Gel bakalım güzelim.
Dikkatli ol.
Tamam.
Uyanmış bu benim bir tanem. Günaydın.
Günaydın anne. Bak bebeğimin pijamalarını bile çıkardım.
Ama kendi pijamalarını çıkarmayı unutmuşsun.
<laughs> Seni bekledim.
İç bakalım şu ilacını.
Ameliyattan sonra içecek miyim bunları?
Yani belki gerekmez.
O zaman bir an önce gelsin ameliyat günü.
Ama o zamana kadar da güçlenmen lazım, güçlü kalman lazım. O yüzden bunları içeceksin.
Tamam.
Al bakalım. Şifa olsun.
Hadi günlük yazalım.
Tamam. Evet Zeynep Hanım, sizi dinliyorum.
Dün gece annemle ve babamla film gecesi yaptık. Uzun zamandır hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Onlarla film izlemeyi çok seviyorum.